Anne, acıktım ben.
Tamam oğlum, eve gideceğiz, yiyeceğiz, az kaldı.
<laughs> Amma güldük ya.
Evet.
İyi ki gelmişiz.
Şehrazat da çıkmış.
Hani?
Orada.
Kızı yine haşlayacaksan hiç gitmeyelim yanına.
Ne yaptım? Ne söyledim Şehrazat'a bu akşam ya? Sen de amma takıyorsun ha.
Hadi.
Şehrazat? Nereye böyle hemen?
Kaan, beğendin mi filmi?
İleride sağda.
Beğendim.
Şimdi bir şeyler yemek ister misin? Böyle kocaman bir hamburger falan. Hı?
Yanında da patates böyle.
Yiyelim değil mi?
Çok teşekkür ederiz ama bizim eve dönmemiz gerek.
Niye? Ne aceleniz var? Bir şeyler yiyelim dönersiniz.
Mihriban teyze bekliyor.
Mihriban kim?
Kaan'ın bakıcısı. Hadi bakalım. Mihriban teyzeyi daha fazla bekletmeyin, değil mi?
İyi, siz bilirsiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sana da.
Kaan çok tatlı gerçekten. İnsanın baba olası geliyor.
Onur? Yanlış duymadım değil mi?
Yaş geçiyor. Ve insanın canı çekiyor. Baba olmaya.
Hayret içindeyim. Bunca yıllık arkadaşız biz. İlk kez böyle bir şey duyuyorum senden.
Aa.
Bu konu böyle yarım kalmaz Onur. Hemen bir yere gidiyoruz ve oturup bu konuyu konuşuyoruz. Tam zamanı. Hello, Karin.
Onur Bey, erken döndünüz.
Kerem Bey'in Alman arkadaşları İstanbul'a ziyarete gelmişler. Hiç yabancılarla uğraşacak halim yok.
Karnınız aç mı?
Hı. Yok, sağ ol.
Peki.
Firdevs.
Buyurun Onur Bey.
Otursana biraz.
Oturayım mı?
Hı hı.
Peki.
Sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Hiç çocuğum olsaydı dediğin olmuyor mu?
Vallahi oluyor aslında. Arada bir böyle yakınlarımın çocuklarını görünce yani bazen e,
Ee,
kısmet değilmiş diyorum. Ne yapalım? Niye sordunuz? Hayırlı bir niyetiniz var inşallah. Ha?
İnsan bir başkasının çocuğuna anne ya da baba olabilir mi sence?
Hmm. Bilmem ki.
Ama insan sevdiğini her şeyle sever Onur Bey. Doğrusuyla, yanlışıyla, çocuğuyla. Ben ancak böylesine sevmek derim.
Her şeyiyle.
Afiyet olsun.
Bir gün yine arkadaşlarıyla oynarken bir adam ona seslenmiş. Alaaddin hayretle adama bakmış. Ben senin amcanım demiş adam. Alaaddin şaşırmış. Oğlum.